Oha. Pardon, bakar mısınız? Bunun maymun götü rengi var mı acaba? Maymun götü rengi. Yok mu? Nasıl yok ya? Of!
Merhaba, bu gömlek ne kadar acaba? Bin lira mı? Hmm. Ya şey, turuncusu var mı bunun turuncusu? Yok mu ya? Of! Of, hayallerimin gömleğiydi ya. iPhone altı S altmış dört gigabayt Plus'ım turuncu kabımla giyecektim.
Ya. Seçmeleme. Seçmeleme. Hadi o dışa vurmadı. Hani yapıyor ama dışa vurmadı. İçinde ne fırtınalar. Karı şimdi kahve içse beş lira. Çay içse üç lira. <laughs> Bak kesin battık. Bizi batıracak bu karı.
Ev kirası, faturalar, ulaşım, ders notları, iddia kuponları ve tavuk dürüm. Hı hı. Öğrenciyim ben. <laughs> Okuyorum ben ya.
Her mutlu olmak istediğimde açıyorum Çikita Muz'u.
Çikita muz. <laughs> Bedava.
Abi şu ana kadar aldığım en gereksiz şu oyuncak makineleri var ya, bir lira atıp oynuyorsun falan. İşte orada kazandığım oyuncak. Yani sonra attım mı ne yaptım bilmiyorum. bir lirada niye attım, neden oynadım? Çok saçma, gereksizdi yani. Böyle bir anım bu da.
Çakmak sanırım ya. Ulan zaten illa masada birisi unutuyor. Sen daha niye alıyorsun çakmağı? Boşa bir lira para işte. İlla bir tane aptal çıkıyor çakmağı unutuyor orada. Bazen ben oluyorum bu aptal. Çakmaklara para vermeyin. Çok ciddi söylüyorum.